Madımak davası askeri darbecilerin bir operasyonuydu. Bu, bu işi yapan, oteli yakan ya da Pir Sultan Kültür Derneği'nin daha önceden de kazası ve köyünde Manaz'da bu yapılıyordu daha önceden. Ancak, ancak o zamanki koalisyon hükümeti Erdal İnönü Başbakan Yardımcısıydı. Dediler ki gelin bunu Sivas'ta yapalım. Sivas hiç olmazsa dünya çapında tanınmış olur. Türkiye'nin belli başlı ozanları, yazarları işte burada konferanslar versin. Bir festival havasında geçsin. Evrensel olsun bu, Sivas'a mal olsun. Pir Sultan büyük bir yazar, büyük bir düşünür, büyük bir filozoftur Anadolu'da. Bu bir köyde kalmasın. Sivas'a gelsin. Sivas'ta bu işi yapalım. Kültür Bakanlığı da tüm masrafları karşıladı. Oteli kiralayan da, kiralayan da Kültür Bakanlığı. Ancak, ancak bir operasyonla otel ve oradaki sanatçılar saldırıya uğradı. Yakınında bulunan karakollar, askeri birlikler vesaire korumadılar. Esas kendi adamlarını yurt dışına çıkardılar ve Sivas davasında onları yargılamamak için dosyayı sallaya sallaya zaman aşımı, otuz yılı doldurarak zaman aşımına uğrattılar. Çünkü zaman aşımına uğrattıkları insanlar o işin asli, asli faizle, failleriydi yani. Onun için onlar yurt dışında hep bildikleri halde, orada ne iş yaptıklarını bildikleri halde gidip getirmediler. Çünkü onlar o işin esas organizatörleriydi. Onlara da teminat verilmişti belli güçler tarafından. Ve onun için zaman aşımı bir dosyanın, bir dosya otuz yıl sürer mi? beş ay, altı ay, bir sene, iki sene sürsün. Bunu karıştırırlar. Kim haklı, kim haksız neyse mahkeme karar verir. Bugün bile mahkemeler beş sene, on sene uzatılıyor. Bunun nedeni işte o kendi adamlarını zaman aşımıyla kurtarmak, kendi has adamlarını, ama oraya dolgu malzemesi olarak getirilenler tutuklarlar, onlara ceza verirler. Yani bu bir operasyondur ve sonuçları da böyle olmuştur. Şimdi toplumsal anlamda Türkiye çapında, hatta Avrupa çapında bir tepkiler var. Ama e, bugünkü hükümet yeni anayasa çalışmaları falan yaptığını söylüyor ama e, mevcut anayasaya uymuyorlar. Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'nin kararları var. Örneğin Alevilik konusunda, zorunlu din dersleri konusunda bunlar Hak ihlalidir biçiminde Demirtaş başta olmak üzere H D P'li birçok milletvekili, kadın belediye başkanları cezaevinde, bunların hak ihlaliyle salıverilmesini ihlali olmuştur. Ama bu Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi kararları da burada uygulanmıyor. Şimdilik halk muhalefeti geliştikçe bu hükümet yapamaz bu işleri. Ama bir hükümet değişikliğinde bu dosyaların yeniden açılacağına inanıyorum.